Vai te olhar, pode.
Sen bundan bir şey anladın mı?
İyi misin?
Bugün çok güzel konuşmaya devam edelim.
Aa, hoca geliyor, konuşmaya
Senin klavyen var mı?
oynayalım mı?
Klavyen nasıl?
Evet. Evet çocuklar. Şimdi herkes susarsa sınav yapacağız. Sınavları dağıtıyorum. Herkesten yüksek alırım. Hayır, sen kopya mı çektin? Hayır, ben kopya çekmedim. Sadece yüzüne baktım. İyi. Herkes sınavını yaptığına göre sınav kağıtlarını topladık. Yarın sınavlar açıklanacak. Sınavları herkese dağıtıyorum. Sınavdan sıfır almışım. Peki ben anneme ne diyeceğim? Aa, okul hayatım bitti artık. doksan beş alacağım. Bizim oğlanda bir hal var. Gidi sınav sonucuna bakayım. Ha? Sıfır almış. Hı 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 hı. Hı? Aa! Anne yapma, ne olur yapma.
Bir dakika sen dur